Şimdi ben anneme ne açıklayacağım? Ana ben Minecraft aldım da Minecraft. Ana. Oğlum oyunu para mı veriyorsun sen? Üniversiteye gidiyorsun oğlum. Özür.
Taş yok. Tavuk aşağı düştü amına koyayım.
Aa! Aa! Papağan! Ananı sikeyim. Tohum verin, tohum verin.
Ya
Lan amına koyayım dedim. Lan eşeği öldürdü. Deniz eşeği öldürdü. Amına kodum. Eşeğimi geri istiyorum.
ne oğlum?
Akif.
<laughs> Geliyorum oğlum. Hayır! Ananı sikeyim. Abi nasıl olabiliyor ya bu?
Ulan pop.
Kanka ya buraya nasıl düşebilirim amına koyayım? Buraya niye açık ya? Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Nasıl düştün ki? Merak ettim ya.
Beklemiyorsunuz ki beni amına koyayım.
Oğlum hazır yol yapıyorsun yani. Biz uğraşıyoruz.
Hazır yol nerede? Allah'ım yarabbim çok korkuyorum.
Ay sikeceğim bu şey inanı. Allah Allah oğlum mal mısın ya?
Ne var yarram? Bir dakika Kur'an, bir dakika Kur'an okuyorum. Bekleyin amına koyayım.
Tepemizde creeper var şey yapıyor ya. Amanıza koyayım ya.
Dost dost diye bir şey mi? İyi demiyor. Benim sağlık yerim kara topraktır. Dur bakayım.
Uyduk uyduk.
Uyuyamadım amına koyayım.
Şu taraftaki ağaçları istiyorum.
Zenci kedi. Zenci kedi.
Şu taraftaki ağaçları komple yok et.
Umut koş. Umut koş zenci kedi. Dur besleyelim.
Allah.
Abi inanamıyorum, zombiler ayakkabımı çalmış. Kanka bunların karşılığını alamıyorum biliyorsun ya.
Alıyorsun.
Ben böyle hamal gibi çalışıyorum amına koyayım ama karşılığı yok bunun amına koyayım. Bari yemek ver lan bana.
Alıyorsun.
Yemek yemek. Ölüyorum açlıktan. 3 gündür 3 gündür pancar yiyip duruyorum amına koyayım. Dur geliyorum. Şimdi karpuz yiyorum bekle. Umut eşek buldu.
Gördüm.
<chuckles> Gel bakayım şimdi gözüküyor mu? Tarlaya creeper girmiş. Amını yurdunu sikeyim.
Ha hemen.
Kanka vallahi Umut, sana yegane tavsiyem uyuşturucu kullanma.
<laughs>
Niye Allah korusun amına koyayım. Oo. <chuckles> Amına koyayım.
What?
Aa, pardon, pardon.
İnan ben en başta ne dedim?
Pardon. Aa, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Amına koydum. Geri zekalı. Bak dedim ki kaç kere dedim.
Özür dilerim, unuttum.
Kaç kere dedim.
Unuttum, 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 unuttum.
Kaç kere dedim ben sana bunu. Kaç kere dedim ya.
Çok bir yere gittim ben.
Kapatsana oğlum, hala yürüyorsun.
Lan nasıl yürüyorum hala?
Işığı kapat, ışığı geri zekalı.
<clears throat>
Amına koyayım ya.
Duruyor.
Bu ne amına koyayım?
Umut.
Umut, Umut. Babasının sırtına binmiş. Babası ne oluyor ya?
Siz niye dağa kuruldunuz Kürt gibi? Oğlum.
Tamam ya inşallah.
Akif şövalyeden fanboy'a dönüştü arkadaşlar.
<laughs>
Bayağı sövdüm ama ya. Bir sürü eşyam vardı. Amına sikeyim, ekmeklerim gitti. Bak nereye gitmişsin bak nereye gitmişsin. Amına kodum. Ben buradan geldim amına koyayım, sen sola gitmişsin. Ben atına vurmadım. Amına kodum iskelet vurdu. Sinirliyim var ya şu an. Kendimi sikeceğim amına koyayım.
<laughs>
Tamam.
Oğlum sizi almamıza gerek yok. Siz direkt bizim koordinatımıza gelseniz olur.
Yok, yol bulamıyor bunlar. Mal bunlar ama.
Tamam ben sizi almaya geliyorum.
Abi şükürler olsun evime geldim. Eşeğimi öpeceğim eve gidince.
<laughs> Yok. Vallahi yok. Ananı sikeyim.
Madene gidelim.
Ödüm koptu.
Mustafa da gelsin tamam mı?
Musti gelsin. Musti gelsin madene inelim artık.
Mustafa he, aynen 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 amına koyayım. Aynen heh. Heh amına koyayım ya valla. Ha.
Oğlum alt tab'e atınca oyundan çıkıyor.
Evet.
He ya.
Tamam. Bakalım.
Kötüymüş.
Biz kötüyüz aynen.
Geliyorum. <laughs>
Dur. Şimdi
Tamam.
bir böyle buranın da şey olması lazım lan. Yani dur bakayım. Anlayamıyorum. Yardım edin. Şöyle mi? Dur amına koyayım.
Ben yüzünü yeni görüyorum. İnan niye ağlıyor? <laughs>
<chuckles> Abi hemen getiriyorum, bekleyin. Su yok değil mi bu sende?
Oğlum kır geç amına koyayım ya.
Kırılmıyor kırılmıyor.
Kırma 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 kırma. Hallediyorum.
Kanka hiç bilmiyorum ya.
Abi sen niye siyahsın oğlum?
Bana bir yemek verir misin? Ben bir yemek yemek istiyorum ya.
Beyler pardon amına koyayım.
Anasını siktiriz amına koyayım ha.
<laughs>
Nereye bakıyoruz? Nereye bakıyoruz?
Neyle emot atıyoruz? Neyle emot atıyoruz?
B B.
B, B, B. El sallayın, el sallayın.
<clears throat>
Mete yok evet. <chuckles>
Koyun, inek, buğday istiyor. Yani domuz havuç istiyor. Tavuk tohum istiyor. Seed. Düz.
Eşek de bu da istiyor bu arada, haberin olsun.
Aynen. Ya nereden biliyorsun lan?
<chuckles> Hiç.
<laughs> Pancar yedim koşmak için. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aynen. Yuh, oha çok iyi olmuş. Çok şirin olmuş. Oha ne çabuk yedin oğlum.
<laughs> Oğlum Umut İnan bu build'leri shortslardan yapıyormuş 60 saniyelik amına koyayım.
<laughs>
Oğlum ama yaptım.
Minecraft tutorial böyle.
Hayır altına battım. Aa!
Eşek.
Ben böyleyim.
İnan çiçek seç. İnan.
Götüne sokacak şimdi sikeyim amına koyayım.
Bir tane gelincik. Gelincik veya şey olabilir. Gelincik veya
Amına koyayım sen seç ki bana getir.
mavi kantaron. Desene oğlum öyle aman ha. Geliyorum ya.
Yarım saattir ne diyorum?
<laughs>
Lan vergi olarak da şu tam küreği alıyorum. Hatta direkt kürekleri alıyorum senden. Birleştireyim.
Tamam TR.
Tohumları da aldım.
Amına koyayım TR.
Karpuzu da alıyorum.
Dolandırıldım amına koyayım. Keşke istemeseydim.
Aşağı gel.
Akif bu niye tek koltuk? Diğerleri iki koltuk.
Ne ya?
Gün mü yetmedi?
Kanka 3 tane yapabiliyordum. Bu kadar yeter.
Lan o kadar değil.
Ah! Elmas buldum. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Almost.
Dur.
<laughs>
Oley! İki tane hem de. Yarrağımı yiyin. Şimdi görüyorsun değil mi? Her zamanlar bizi bekliyor ama benim şeyim yok.
Sert değilsin.
Kazmam yok. Bak yok.
İnşallah sert zamanlar bizi beklemiyordur.
<laughs>
Endemi siktim. Dur bakayım.
<chuckles>
<laughs>
O biraz zor ya. Çok üç patakadan
Ne oluyor?
beynim acıyor amına koyayım. Devam edelim. Burada güzel bir bahçemiz var. Ne bahçesi amına koyayım bu? Giriş var. Benim kuş niye hırlıyor amına koyayım? Bilmiyorum. Yarrağım gel. Bir sikiyorum var ya. Pancar yiyecek mi?
Afiyet olsun.
Abi Creeper patlattı.
Evde creeper patladı.
<laughs> Oturabilir miyiz?
Üzgünüm, arazi bu kadar verdi.
Oğlum bu kilise Galatasaraylı mı amına koyayım? Niye bunlar sarı
Herkes geldi mi?
Evet.
kırmızı?
Evet.
Herkes geldi mi?
Galatasaray Kilisesi.
Evet. Sevgili halkım, oturabilirsiniz.
Kalbim var, vurmayın.
Evet.
Vallahi bayılıyor.
Oku bakayım onu.
Tamam. Evet, ben başlıyorum. <clears throat> Sevgili kardeşlerim, bugün burada toplanmış olmanın sevincini ve huzurunu yaşıyoruz. Tanrı'nın evinde, onun kutsal huzurunda bir araya gelmenin ayrıcalığını paylaşıyoruz. Bugünkü vaazımızda iman, umut ve sevgi üzerine konuşmak istiyorum. <chuckles>
<laughs> Ya Musti vuruyor. Adam baltayla vurdu.
Veya silence. Silence. Al ekmek ye. Al ekmek ye. Al.
Öleceğim öleceğim. Bir kalbim var, bir kalbim var.
My order is kill yourself now. Hayır, şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka.
<laughs>
Aa! Bebek zombi vurdu. Ya amına sikeyim. Değiştirdi, değiştirdi. Ya ben bu son fight olacak büyük ihtimal.
Bizim yere var mı? İyi. Tamam.
Yuta tam ölürken amına koyayım. Itadori gelip şey yapacak amına koyayım.
Şey var.
Yıllardır kullanmadığım yarrak tekniği, her an tekniği amına koyayım.
Şey de var.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Kayıp mı olduğun inan vardı?
Vallahi kayboldum.
Mustafa güzel olmuş kardeşim.
Dur geliyorum.
Sen niye böyle bir şey yaptın ama? Mustafa Nazi şeyi yapmış ama.
Evine niye öyle şeyler yapıyorsun ya?
<laughs> Mustafa niye böyle şeyler yapıyorsun dostum? Akif yemek vereyim mi?
Akif ben neredeyim?
Ananın amındasın inan. Ananın amındasın.
Ya orospu çocuğu bir soru soruyorum.
<laughs>
Allah Allah.
Oğlum elinde kitap yok mu? Öldüğün yeri hatırlamıyorum. Bak git oradan. Git git sol.
Akif sordu.
Akif sakin ol Akif. Dur düşeceğim.
Oo, bir sürü bir sürü bir sürü. Vurdum bir sürü basma. Ananı sikeyim. Bir şey olmaz lan. Ananı sikeyim. Orospu çocukları.
Oğlum.
Çocukları.
Ne oldu?
Kim vuruyor amına koyayım?
Amına koyayım İnan arkan.
Olasılık kaç ona bakıyorum ben.
Burası bitti.
Köylü kütüphaneci yaptırtmaya çalışıyorum ama hep şey yapmıyor ya. Mesleğim değişmiyor. İlla köylü olacağım ya.
O ortadaki rakam yükseklik. Sen Ha.
Ha isminizi gördüm, isminizi gördüm. Tamam tamam. Dur dur dur.
Sabit duruyoruz. İnan sabit dur.
Hareket eden gay.
Hareket eden gay.
<laughs>
İnan hareket etti. Zıpladı.
Hayır yalan. Sen ilk sana gittin.
Zıpladı İnan zıpladı. Hareket etti.
Sana gittin. Yalancı amcık.
Örs yanında.
Ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım. 2 dakikada tek yedim ya. Üzerinde zırh var, her şey var. Amına kodumun şey geldi beni öldürdü ya.
Kılıcını versene Umut. Sen bunu kullan.
XP'ler gitti ya.
Örümceklere tek atarsın.
Nasıl sikeyim böyle oyunu? Seni bıçaklamazsam orospu çocuğum ama öldüreceğim oğlum seni. Senin ananı sikeceğim. Ya gideceğim şimdi anasını sikeceğim orayı var. Kafayı yedim şu an. Açım böyle. Tamam amına kodumun yerine param geliyor. Ya mağdur olurum. Amına kodumun mikrosu. Ananı avradını sonra sohbetini sikeyim orospu çocuğu seni.
Sakin. Şeker.
Lan.
Kanka gerek yok ya bence ya kanka ya.
Yağmur yağacak gibi duruyor.
<laughs> Allah Allah öyle miymiş?
Yağmur yağacak gibi duruyor.
Hava karanlık.
Aynı yere atıyor ya. Evet.
Deniz burada mısın?
Bomba klat.
Ne bomboklat.
34 tane zümrüt lazım Deniz. Nasıl bulabilirim?
Dostum dostum güzel dostum. Dağ biyomuna git ve emerald bul. Al benden diyor Deniz. Vay be. Türk milleti.
Oğlum 34 tane 34 sen de. Benim 15 tane var. 16 tane.
Alabileceğini al. <laughs> Yazıya baksana. Niye öyle yaz?
Oğlum ne oldu?
Anlaşıldı.
Bunun ne işi var lan burada? Köylünün.
Ben sana diyor.
<laughs> Olmuşsa amına koy oğlum inan şey olmuş. Blaze orada olmuş bak.
Canım çekti.
Bir de hafif bak herkesin tadı değil ama ben o sütlü yagara limon da sıktım bir denemelik.
Eve gidince içeceğim dostlar.
Çok çok güzel oldu limonla da.
Amına koyayım ekmek de koy üstüne.
<laughs>
<laughs>
Bu ejderhaya bak amına koyayım. Oha. Ne koydun? Oğlum şey ejderhası lan bu. Mythical.
Oğlum blok chest'in yine birisi daşşağını sürmüş. Altın kılıç, kemik, kömür, çit mi atmış. <laughs>
Allah'ım. Oh shit man. What the fuck is this nigga?
Beyler şey var mı ya? Porno modu var mı amına koyayım?
Minecraft sex mod.
Evet vurma. <laughs>
Vurmadım oğlum ya.
Ay.
Ağlayacağım mı? Demir set çekeyim mi?
Abi yok ben vuramıyorum amına koyayım. Adam şöyle bak ben adama vuruyorum, adama vuruyorum. Adam buraya ışınlanıyor amına koyayım. Buraya vuruyorum adam buraya gidiyor amına koyayım. Orospu çocuğu bana flex atıyor şimdi. Anasını sikeyim. Demir set öldürmeye çalışacak beni. Aç şunu şu kafesi amına koyayım.
Gel.
Kafesi aç.
Gel.
Hadi bir kere daha besle.
Hile oğlum. Hile var oğlum bu. Şikeli maç amına koyayım. A! Evet aç. Ya amına koyayım.
<laughs> Aç dedi oğlum.
Çit oğlum.
Aga uyuz oldum aga.
<laughs> Nasıl öldüm oğlum ben? Slime block değil mi bu? Akif bence sen shulker kullanma. Bak sana eşek verelim. Ona bir tane de sandık bağlayalım. Sen onu kullan. Kaybetmezsin de.
Bıyıklı ve çocuk şeyine benziyor. Çocuk groomer'ına benziyor. Pedofiliye benziyor.
Ananı.
Böyle bir adam.
Hemen.
<sighs> Oğlum o antik şey netherite'ları aleve attım. Allah'tan alevde yanmıyormuş.
Ay Akif amına koyayım ya.
Ananı sikeyim.
Lazım.
Deniz bu çöp kutusunda nasıl item alıyoruz senin? Alabiliyoruz mu?
Alamıyorsun.
Oğlum netherite kılıcım gitti amına koyayım. Oğlum Mustafa'da 63 tane poro meyvesi var. Oğlum adamda dildo var. Mustafa burada senin sandıkta ne işi var? 18 tane et çubuğu var. Dildo saklıyor herif senin sandıklarında.
Oğlum onlar hep
Aa, onları versene ben.
Oha öldüm oğlum. Oha canım yok. Bitti.
<laughs>
Öldürsene. O gitti. <laughs> Salak.
<laughs>